En az Savarona kadar Türk insanı için, Türkiye için, tarihimiz için çok önemli bir yer daha var efendim. Sınırlarımızın dışında olsa da gönlümüzün ve kalbimizin hep bir yerindedir Selanik ve Selanik'teki Atatürk Evi. Atamızın doğup çocukluğunu geçirdiği o evde de bugün için çok özel bir anma etkinliği var. Çünkü restorasyonu tamamlandı ve bugün halka açıldı. Dönelim Selanik'e, söz arkadaşımız Sinan Kunter'de.
Nazlı Çelik, maviye olan sevdamızın başladığı noktadayız. Selanik'te Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu evin bahçesindeyiz. Babası Ali Rıza Bey'in diktiği nar ağacının altındayız şu anda kameraman arkadaşım Özgen Özel'le birlikte. Dünden bu yana Selanik'te Mustafa Kemal Atatürk'ün evinde olup biteni takip ediyoruz. Dün Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy buradaydı. Bir açılış gerçekleşti. Yaklaşık on bir ay önce Mustafa Kemal Atatürk'ün evi yine bir on Kasım merasimi sonrası restorasyona alınmıştı. Ve o restorasyon tamamlandıktan sonra bugün sabah saatlerinde Atatürk'ün evi yeniden ziyaretçilere kapılarını üstelik de yeni bir çehreyle açtı. Evde neler yapıldı kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün bebekliğine ait giysiler başta olmak üzere hem kendisine hem de ailesine ait olan çok sayıda eşya Türkiye'den Selanik'e gönderildi. Evin içinde de kapsamlı bir çalışma düzenlendi. Altyapısal çalışmaların yanında görsel olarak da yeni bir anlatım dili benimsendi. Mustafa Kemal'in hayatı ayrıntılarıyla çocukluğundan itibaren anlatılır hale geldi ve tabii bu ev aynı zamanda bir Türk evi örneği olarak Selanik'te e, hazırlandı. Ev hakkında tarihi bir bilgi de vermemiz gerekir. Aslında Türk ve Yunan dostluğunun bir simgesi olarak da niteleyebiliyoruz burayı. Zira bin dokuz yüz otuz altı yılında Selanik Belediyesi evi satın alarak Mustafa Kemal Atatürk'e hediye etti. Ancak ne yazık ki Mustafa Kemal Atatürk Balkan Harbi ile birlikte terk etmek zorunda kaldığı doğduğu topraklara bir daha hiç geri dönemedi. Selanik'i ne kendisi ne de ailesi bir daha hiç göremedi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında da Dolmabahçe'de hayata gözlerini yumdu. Sonrasında neler oldu? Türkiye Cumhuriyeti burayı bir müzeye dönüştürme kararı aldı. Ee, uzun bir çalışma ve araştırma maratonu başladı ki ev orijinal haline sadık olarak yapılabilsin diye. Ancak araya İkinci Dünya Savaşı girdiği için ancak bin dokuz yüz elli üç yılında Selanik Atatürk Evi müze olarak açılabildi. O günden bu yana da farklı dönemlerde restorasyonlar geçirmişti. İşte bu son restorasyon Atatürk Evi hakkında yapılan en kapsamlı çalışmalardan biri oldu diyebiliriz. Bizler de şu anda artık saatler yediyi Yunanistan'da yavaş yavaş yediye yaklaşıyor.
Burada normalde müze kapandı. Saat beş itibariyle kapılar kapandı ama Başkonsolos, Türkiye'nin Selanik Başkonsolosu Sayın Serkan Gedik'in özel izniyle bahçede sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Bugün sabah saatlerinde deyim yerindeyse e, Türkiye dışında saat dokuzu beş geçe hayatın durduğu noktalardan biri de burasıydı. Selanik Atatürk evinin önüne gelen binlerce vatandaş Mustafa Kemal'e olan saygısını, özlemini burada bir kere daha onu anarak dile getirdi. Ve evin çevresinde tıpkı Türkiye'de olduğu gibi saat dokuzu beş geçe hayat durdu. Ee, Birçok vatandaş saygı duruşunda bulundu ve ardından İstiklal Marşı'nı okudu. Gelin şimdi saatleri biraz geri saralım ve Selanik'te Mustafa Kemal'in doğduğu evde neler yaşandı sizlere de gösterelim.
Kurtardığın topraklardan doğduğun topraklara selam getirdik ata.
Hepimiz çok duygusalız. Her hepimiz çok yas, büyük bir yas içindeyiz.
Bir insan seli ellerinde Türk bayrakları, dillerinde marşlarla Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde Selanik'teki doğduğu evindeydi. Türkiye'nin dört bir yanından Selanik'e gidenler minnet ve saygıyla Atatürk'ün evinde buluştu.
İstanbul Maltepe'den geliyoruz. Bu yedinci gelişimiz. Her sene gelmeye gayret gösteriyoruz. on Kasım sadece bir yas günü değil, Cumhuriyete sahip çıkma gündür.
Annem ve babamla geldim. Kuzey Makedonya'da Atatürk'ün askeri idaresini gezdik. Şu anda çok heyecanlıyım. Atatürk'ün evini görmek benim için mükemmel bir duygu.
Önce resmi tören düzenlendi. Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik günleri hatırlatıldı.
Atatürk evinin tarihçesine bakıldığında iki ülke arasındaki dostluğun bir nişanesi olmuş.
on bir ay süren restorasyon süreci sonunda Atatürk'ün doğduğu ev yeni çehresiyle kapılarını bugün ziyaretçilere açtı.
Atatürk'ün eşyaları bizi çok etkiledi.
bin dokuz yüz elli üçte ilk açıldığı haline uygun olarak restore edilen Atatürk evine Kültür Bakanlığı'nın envanterinden bazı eserler de getirildi. Zübeyde Hanım'ın oyaları, Atatürk'e ait bir mendillik ve bir tesbih müzede yerini aldı.
Daha önce de defalarca geldim. Daha önce hiçbir şey yoktu, boştu. Bayağı doldurmuşlar içinde, güzel şeyler vardı. Tesbihleri falan onlar çok dikkatimi çekti.
Biz Atatürk'ün evindeyiz. Ee, Zübeyde Hanım'ın, Atatürk'ün odaları vardı. Oturma odası da vardı. Çok güzeldi.
Ardından binlerce kişi izdihama neden olmamak için büyük çaba göstererek ziyaretini gerçekleştirdi.
Selanik'te yenilenen Atatürk'ün evinin giriş katındayız. Buraya girişte ziyaretçileri Rumeli türküleri ve tamamen Türk motifleriyle süslü bir Türk evi karşılıyor. Görmüş olduğunuz alan yenileme çalışmaları kapsamında yeniden düzenlendi ve şu anki halini aldı. Tabii bugün on Kasım olması, Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olması ve aynı zamanda Yenilendikten sonraki ilk açılış günü olması nedeniyle ziyaretçilerin çok yoğun ilgisi var.
İlk defa geldim. on Kasım'da burada olmak çok e, gurur vericiydi açıkçası. Tekirdağ'dan geldim.
Selanik'te Atatürk'ün doğduğu ev restorasyon öncesi son bir yılda yaklaşık beş yüz bin ziyaretçi ağırlayarak rekor kırmıştı.